Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Ve Minecraft'ta yayında oynadığım sunucuyla bugün sizlerle bayağı bir eğlenip geçireceğiz, geçireceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir e, şöyle tavuklarıma bakmak istiyorum. Bayağı bir iş yapmıştık arkadaşlar. Arkadaşlar
Oh, oh, videoyu durdurdum. Evet arkadaşlar, kanalıma şu anda aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın ve yorum yapmayı da unutmayın. Şimdi videomuza devam edeceğiz. Başlatayım mı videoyu? Ha? Ha? Başlatayım mı? Başlatayım mı? Ha? Ha? Başlatayım mı? Hadi başlattım, al. Koş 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 koş.
Siz de sunucuya gelmek istiyorsanız yayınları kaçırmayın arkadaşlar. Eğer yayınları kaçırırsanız maalesef yani açık değilse gelemezsiniz. Şöyle hızlıca üç tane çıkardık. Abi bir tane daha geldi. Abi bir tane daha çık. Çıkmadı. Niye çıkmıyorsun? Neyse şimdi şöyle bir gidelim arkadaşlar. Sandığımıza bakalım. Şu e, heh, şuradaki var ya arkadaşlar, bu büyülü bayağı buz e, şey falan yapıyordu ya. E, denizde böyle yürüdüğünde etrafını buz sarıyordu. Yani buzun üstünde yürümüş oluyorsun. Nether'a gitsek mi diyeceğim. Bence gerek yok şimdilik. E, bugün ne yapalım? Bence bugün tam şuraya bir tarım arazisi yapalım arkadaşlar. Bence güzel. Onun için bir tane hemen çapa yapalım arkadaşlar. Ee, çapamız var mı? Ona göre yapalım. Çapamız yok. Tamam. İki tane demirle kullanarak çapı yapalım. Çapa. Ee, çubuk var mı? Boşa tahta harcamayayım. Ee, yokmuş. Bir tane hemen çubuk yapalım. Çubuğumuzu yaptık. Şimdi şöyle şu şekilde bir çapa yapıyoruz arkadaşlar. Aldık çapamızı. Şimdi öncelikle biraz tahta, ay tahta diyorum ya. Biraz şöyle tohum toplayacağız. Ben tohum toplayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi tohumlarımızı topladık arkadaşlar. Hemen şu şekilde gidelim. Arsamızı yapmaya başlayalım. Ee, böyle de biraz şey ya, çocuk kanalı gibi olduk. Neyse. Üç tane demir alıyoruz. Kova yapacağız çünkü.
Kovamızı yapıyoruz. Aldık kovamızı. Ee, çitimiz yeter mi? Ee, bence biraz daha toplayalım arkadaşlar. Hemen şu şekilde ağaç toplayalım. Bir çıkabilirsem. Heh, çıktım. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen şuradan ağaçları falan kazalım. Ee, huş değil ya. Heh, şöyle normal ağaçlar. Kazalım kazalım kazalım. Etrafta neden full huş var ya? Hemen şöyle. Arkadaşlar bir de şu da var. Ee, sunucu açık. Belki birisi sunucu açık mı diye bakmak isterken sunucuya da girebilir. Mesela Ayı Kralı. Girebilir her an. Şöyle gidelim hemen. Hadi direkt hiç uğraşmadan slash home yapalım. Evimize geldik zaten. Ee, çit, çit yapalım hemen. Şunları çubuğa dönüştürelim. Hmm. Çit yazalım. Hı. Aa, dur. Eh. Bir tane de bundan yapalım kapısından. Güzel. Tamam. Şimdi su alalım. Suyumuzu aldıktan sonra hemen gidip tarım arazimizi yapmaya başlayalım. Aldık suyumuzu. Gidelim. Şimdi böyle yapsak bakın şimdi. Şunları beslemek istiyorum da şu an değil. <coughs> Biraz tarım arazisi büyük olsun ya. Dur şöyle geçeyim, dışarıda kalmayayım. Şöyle taşla kapatacağım şimdilik buraları. Şöyle bir blok yapalım böyle. Süper. Şimdi şu, tam şöyle ortaya dört tane delik açıp suyumuzu koyacağız. Oraya şimdilik öyle koyduk. Böyle yapalım. Heh.
Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi tohumları ekelim. Aa, bitti ya. Bu kadar mıydı? Bu kadar çıktı. Ne yapalım? Zaten daha sonra to- belki toplarız. Evet arkadaşlar, maalesef bir teknik aksaklık oldu. Ee, şimdi nerede kalmıştık? Ha, belki arkadaş, yani takipçilerimin odalarında belki tohum vardır. Üzgünüm takipçilerim ama lazım. Şöyle. Ayı Kral geldik sana Ayı Kral. Belki Ayı Kral'da vardır ya. Üzgünüm Ayı Kral, var mı bakayım? Hmm, yokmuş. Aşağıda sandık odasında belki vardır. Ay bismillah. Bunlar Allah, Ayı Kralı seti ve aletleri. La bu yumurtalar. Bu nasıl bu kadar şey yaptı ya, anlamadım. Belki fırında kömür de yokmuş. O zaman maalesef bu kadar yetti. Yani başka topladığımda da zaten şey olmuyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, çıkmıyor. Ee, şimdi bence birazcık maden kasılmanın vakti geldi arkadaşlar. Ben kendi evimin aşağısına gireceğim. Böyle. Ee, hemen inelim. Dur, şuradan gidiyorduk. Heh. Baya da karma karışık ya. Meşalem var mı? Var. Ya zaten sonmuş ya. Heh. Kesin bir şey bulunmuş burada. Ee, şöyle gidelim. Belki buralarda vardır. Çünkü baya bir... Bunun aşağısında ne var? Ha, boşa çıktık. Hemen şuradan gidelim oraya. Lan. Yok, burada da yok arkadaşlar. Şimdi gideceğiz. Madem yok, kendimiz kazalım ya.
Tam da denk geldiğim yere bak ya. Böyle büyük bir maden bulsam güzel olacak. Arkadaşlar bu arada bu arada neden Peaceful'da derseniz diye hemen söyleyeyim arkadaşlar. Peaceful'da olma nedeni arkadaşlar, e, daha insanlar gelecek, daha az kişiyiz ve daha az korunaklıyız arkadaşlar. Daha fazla gel- insanlar gelip geldikçe daha fazla kişi olacaktır arkadaşlar. Şimdi e, şöyle devam edelim kazmaya. Maden kazmak birazcık uzun sürüyor ya, değil mi? Böyle çok fazla sıkıcı geliyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Ah, benden bu kadar arkadaşlar. O zaman kapanışı madende yapalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız hemen kanala abone olun ve bu videoya like atın arkadaşlar. Yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Hem bu, ar- he bu arada e, canlı yayınlarımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Orada sizlerle beraber sessiz sohbet konuş sessiz sohbet olarak konuşacağız arkadaşlar. Ve sizlerle çeşitli çeşitli oyunlar oynamayı düşünüyoruz arkadaşlar. Bu sunucuya gelerek de bize yardımcı olmuş olursunuz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.